Değerli izleyicilerimiz, tekrardan merhabalar. Bugünkü Ekmek Teknesi adlı programımızın konuğu YENİDEN REFAH PARTİSİ Denizli İl Başkanı Sayın Ömer Kocamanoğlu'yla birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız Ömer Başkanım?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyisiniz. Teşekkür ederim efendim.
Bu nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. DKM Türk ailesine, şahsınıza. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
2025 yılı ile ilgili beklentilerinizi ve görüşlerinizi alabilir miyiz efendim sizden?
Tabii ki. Bizler 2025 yılında özellikle ülkemizde ve tüm dünyada bütün zulmün, savaşın, kanın, gözyaşının durmasını temenni ediyoruz. Bu anlamda özel partimizin de bu konuyla alakalı bir başarı grafiği yükseliyor. İnşallah en kısa zamanda erken seçim beklentisiyle partimizi iktidara taşımak gayesindeyiz.
Çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Çok güzel ekibiniz var. Güçlü kadronuz var. Her alandasınız, her sahadasınız. Çalışıyorsunuz durmadan. Ben gözlemliyorum. Bunun için de takdir ediyorum Sayın Başkanım sizi.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Bizler de vatandaşımızın bütün sorunlarına çözüm bulabilmek için bu konuyla alakalı ülkemizin, vatanımızın bütün önündeki engelleri kaldırabilmek için özellikle siyasi anlamda bir çalışma yürütüyoruz ve bu konuda vatandaşımızın desteğini bekliyoruz.
Hı hı.
Yetkiyi alıp bu çalışmaları özellikle hükümet sisteminde, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde uygulayabilmek amacıyla canla başla çalışıyoruz.
Hı hı.
Derdimiz tasamız insanlara amaçlarımızı, projelerimizi, değer yargılarımızı anlatarak onların desteğini kazanmak.
Gönlünüzü verdiniz bu parti ve şu an Denizli'mizin il başkanısınız.
Evet. Evet.
Ve parti içerisindeki tüm herkes size çok değer veriyor, çok seviyor.
Çok sağ olsunlar.
Ve başarılarınız da dilden dile dolaşıyor.
Evet.
Ve şunu merak ediyor Denizli halkımız sizden ve çoğu insanlar, gençlerimiz olsun, milli görüş nedir diye bir soru yöneltebilirim size.
Evet. Evet. Tabii ki. Milli görüş en basit tabiriyle, tek cümleyle özetlemek gerekirse hakkı üstün tutan görüş demektir.
Adil düzen.
Tabii ki hakkı üstün tutan görüşün de biraz açılması lazım. Daha çok dimaların bu konuya aşina olabilmesi için.
Özellikle dünya tarihini incelediğimiz zaman toplumları ilgilendiren yönüyle yönetimler ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi kuvveti üstün tutan görüş, diğeri de hakkı üstün tutan görüş. Kuvveti üstün tutan görüş genel itibariyle sadece kendi menfaatleri için toplum düzenini kullanan ve bu amaç için, yani toplumu yönlendirmek için kendi kaba kuvvetini, gücünü kullanmak için bir yönetim sergileyen görüşe biz genel itibariyle kuvveti üstün tutan görüş diyoruz. Kuvveti üstün tutan görüş için insanların temel hak ve hürriyetlerinden ziyade bu kuvvete sahip olan kişilerin gücü ve menfaatleri önemlidir. Ama bunun karşılığında, bunun karşısında, buna tezat olarak insanların temel değerlerini, temel insan haklarını önceleyen, bazı insanların menfaatlerini değil de onların toplumun genel huzurunu önceleyen görüşe de biz kısaca hakkı üstün tutan görüş diyoruz. Bu sebeple milli görüşün en basit tabiriyle anlatımı hakkı üstün tutan ve yeryüzüne hakkı hakim kılmak için çalışan görüş demektir. Buna kısaca şöyle bir örnekle izah etmek gerekirse, bugün için ve özellikle son 200 yıl içerisinde Batı medeniyeti benim elimde güç var, o yüzden ben istediğime sahip olurum, istediğimi yaparım duygusuyla, düşüncesiyle hareket eden bir sistem, bir medeniyet. Bu bakımdan özellikle son bizim tanık olduğumuz, bizim neslimizin tanık olduğu son işte 25-30 yıl içerisinde örnek olarak eğer petrole ihtiyacı varsa benim Orta Doğu petrollerinde çıkarım var, menfaatim var deyip oraya tankıyla, topuyla, tüfeğiyle, uçağıyla, füzesiyle gidip oradaki insanların yaşam haklarını ellerinden alarak sadece oradaki maddi menfaatlerini önceleyen bir görüş. Biz buna kısaca kuvveti üstün tutan görüş diyoruz. Ama bunun akabinde, bunun karşısında yine bir örnek vermek gerekirse mesela Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun, Osmanlı Devleti'nin padişahlarından ve İstanbul'u fetheden padişah.
Evet.
Böyle muzaffer bir padişah olmasına rağmen İstanbul'da yaşanan bir tapu probleminden dolayı kendisini kadıya şikayet eden kişiyle arasındaki münasebette kendisi güçlü olduğu için, padişah olduğu için değil, karşı tarafın haklı olduğu için kadının karar vermesiyle sonuçlanan bir dava süreci var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunu tabii tarihçiler daha ayrıntısıyla anlatıyorlar.
Biz de yani bu hakkı üstün tutan görüş demek. İnsanların kendi temel hak ve özgürlüklerini tanıyarak bunun üzerine bir devlet yönetimi, bir medeniyet yönetimi ortaya koyan görüşe de hakkı üstün tutan görüş diyoruz.
Hı hı.
Milli görüşün temel gayesi birilerinin, kişilerin, azınlığın menfaatleri için değil, toplumun huzuru ve insanların kişisel hak ve hürriyetleri için çaba gösteren bir görüşü olarak nitelendirebiliriz en kısa tabiriyle.
Evet. Evet.
Yeniden Refah Partisi bir fikir partisi. Yani sadece popülist söylemlerle sahneye çıkmış ve bu konuyla alakalı bir söylem geliştiren bir parti değil.
Evet başkanım.
Hakikaten az önce bahsettiğimiz gibi hak anlamında, adalet anlamında bir paradigması olan ve bunu topluma yaymak için mücadele eden sadece birkaç senelik değil, 56 yıllık bir geçmişi olan bir siyasi hareket, siyasi parti.
Evet başkanım.
Tabii ki bu süreç içerisinde, bu 56 yıl içerisinde defalarca çeşitli haksız sebeplerle partileri kapatılmış ve siyasetine farklı isimler altında farklı söylemlerle devam etmiş bir hareketin son halkası.
Hı hı. Evet başkanım.
Bu anlamda tabii ki rahmetli Erbakan hocamızı buradan da rahmetle analım.
Evet, nur içinde yatsın.
Ruhu şad olsun.
Nur içinde.
Partinin temel dinamiklerini çok iyi düşünülmüş, iyi söylemler geliştirilmiş bir sistem üzerine yerleştirdi. Bu anlamda da tabii ki özellikle konunun yakından takip eden insanlar tarafından da sağ olsunlar, yani takip ediliyor, güzel bir şekilde saygı görüyor, değer veriliyor. Özellikle son belki 20 senede daha çok kıymeti anlaşıldığı için ve ekonomik sıkıntıların daha had safhaya çıktığı bir anda bu sorunların sebeplerinin de iyi anlaşılmasından dolayı vatandaşlarımız, halkımız özellikle Yeniden Refah Partisi'nin çözüm önerilerinin ne kadar önemli olduğunun bilincindeler.
Evet. Herkes arıyor şu an kendisini. Evet.
Ve özellikle de son 3 sene içerisinde hatta daha pandemiden bu yana sosyal gelişmelere akılcı, mantıklı çözüm önerileri getiren Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın da katkısıyla Yeniden Refah Partimizin halkası giderek genişliyor.
Bu anlamda sizin söylediğiniz işte halk tarafından teveccüh edilmesinin ana sebeplerinin başında bu geliyor. Bu görüş, bu parti bir fikir partisi ve de çözüm önerilerine çok ciddi çalışılmış, çok ciddi düşünülmüş.
Evet.
Akademik anlamda da güzel önerileri olduğu için halk tarafından teveccühle karşılanıyor.
Evet başkanım. Fatih Erbakan hocamızı da buradan sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum ben.
Hı hı. Evet.
Bir de onun akabinde Necmettin Erbakan hocamız tabii dünya tarihinde yer almış, siyasetin hocası, lideri olarak tanımlanan, profesör olan, birçok eserler bırakıp da giden, duruşuyla, özüyle, sözüyle güzel bir başkanımız, güzel bir liderimizdi.
Hı hı.
Ve ben şunu da sormak istiyorum size. Biraz da sayın izleyicilerimize Necmettin Erbakan hocamızın hayatı hakkında, mesela nerede doğdu, işte Kazanoğlu ailesinden geldim ben biliyorum, işte başarıları, bu başarıların sırları nelerdi?
Hı hı. Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Kısaca anlatabilir misiniz efendim bize?
Tabii ki. Rahmetli Erbakan hocamız 1926 29 Ekim Cumhuriyet'in kurulduğu tarihin 3. senesinde 29 Ekim 1926 yılında dünyaya geliyor. Çocukluğundan itibaren özellikle hem ahlakıyla hem de zekasıyla çevresinde çok göz dolduran bir öğrenci veya bir çocuk. Babasının memur olması dolayısıyla, ağır ceza hakimi olması dolayısıyla yani tabii Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde bulunmuşlar ama özellikle İstanbul'da, İstanbul Erkek Lisesi'nden büyük yüksek dereceli birincilikle mezun olarak üniversiteye adım atıyor. O zamanlar İstanbul Teknik, o zamanlar liseden birincilikle mezun olan öğrenciler sınavsız üniversitelere girebiliyordu.
Evet. Hı hı.
Fakat kendisi sınavsız üniversiteye girmeyi bir imtiyaz kabul ettiği için ve bu da kendisinin hak anlayışına uygun olmadığı için itiraz ediyor bu konuya. Sınava girmek istiyor. Sınavdan da çok yüksek puan alınca bu sefer üniversiteyi ikinci sınıftan başlatmakla mükafatlandırıyorlar.
Hı hı.
Kendisi zaten bilgi birikimi açısından ikinci sınıftan da çok rahat bir şekilde üniversiteye devam ediyor.
Evet.
Ve üniversiteyi bitirdiğinde okul ortalaması, başarı ortalaması birincilikle bitiriyor ve bugüne kadar henüz kendisinin o rekorunu kıramadı kimse.
O rekor kırılmadı. <laughs> Kıran yok.
Ve zaten özellikle de o zamanın şartlarının bu zamanın şartlarından daha ağır, daha kısıtlı imkanlarla olduğunu düşünürsek bundan sonra da aynı başarı ortalamasına ulaşılabilse bile hani çok da geçerli olmayacağı kanaatindeyim.
Ve orada da mescit kuruyor.
Tabii.
Aynı zamanda okulda önerisi olarak o mescit yapılıyor ve ibadetini de yapıyor aynı zamanda orada yaptırıyor.
Hı hı. Evet. Ben de aynı okuldan, aynı bölümden mezun olmuş bir öğrencisi olarak yani okulun ne kadar zor bir eğitim müfredatının olduğunu yakinen biliyorum.
O da çok güzel. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ki bundan yaklaşık işte 20, 80-100 sene önceki şartları göz önünde bulundurduğumuz zaman rahmetli hocamızın başarısının ne kadar daha önemli, büyük olduğunu görüyoruz.
Değerli oldum. Evet. Gözlem.
Tabii ki kendisi üniversiteden mezun olduktan sonra da akademik hayatına devam ediyor. Özellikle doktorasını yine Aachen, Almanya'nın Aachen Politeknik Üniversitesi'nde tamamlamak üzere oraya gidiyor. Orada da kendisine özellikle tank motorları üzerinde spesifik bir görev veriyorlar.
Hı hı.
Araştırma görevi veriyorlar. Bu konuyla alakalı aldığı görevi de layıkıyla çok güzel bir şekilde yerine getiriyor.
Hı hı.
O zamanki mesai arkadaşları da kendisinden övgüyle bahsediyorlar.
Hı hı.
Askerlik görevini yaparken Türkiye'ye döndükten sonra burada şunu fark ediyor. Askeriyenin, TSK'nın ihtiyacı olan mühimmat ve askeri malzemeler o zaman Amerika'dan temin ediliyor. Amerika'dan temin ettikleri bu askeri malzemelerin aslında Türkiye'de çok rahat bir şekilde yapılabileceğini, Türkiye'nin bunları dışarıdan almak zorunda olmasının Türkiye için büyük bir dezavantaj olduğunu düşünüyor. Yanlış hatırlamıyorsam profesör unvanı aldıktan sonra Türkiye'de artık sanayi, hatta ağır sanayi imkanlarının gelişmesi üzerine büyük çaba sarf ediyor. Bu anlamda Türkiye'de bir motor fabrikasının kurulmasının mecburi olduğunun, zaruri olduğunu düşündüğü için evet o zamanlar çiftçinin ihtiyacı olan motorların üretilmesi anlamında Gümüş Motor Fabrikası'nı kuruyorlar.
Gümüş motordu zannedersin, değil mi? Evet. Hı hı. Evet efendim.
Tabii bu sırada çok ciddi bürokratik engellemelerle karşılaşıyorlar. Çünkü karşısında bulunan ya da Türkiye'nin milli menfaatlerinin karşısında bulunan bazı odaklar, biz ona dış mihraklar diyoruz kısaca.
Hı hı.
Türkiye'de sanayinin gelişmesinden büyük endişe duyuyorlar.
Evet.
Çünkü sadece Türkiye değil, Batı medeniyetinin karşısında olan bütün Medeniyetlerin sömürülmesi onlar için elzem. Bu anlamda da Türkiye'nin güçlenmesi, Türkiye'de sanayi hamlesinin olması onlar için bir tehdit unsuru olduğu için Gümüş Motor da bunu delmeye çalıştığı için rahmetli Erbakan hocamız bu konuda bürokratik engellerle karşılaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki kendisi bu engellemeleri aşabilmek için çözüm olarak Türkiye Odalar Birliği'nde bulunmayı hedefliyor ve orada tamamen demokratik yollarla bütün üyelerin desteğini alarak genel sekreterlik makamına kadar yükseliyor.
O da güzel. Hı hı. Hı hı.
Genel sekreterken bu sefer yaptığı özellikle Anadolu insanının sanayisinin, ticaretinin gelişmesi için yaptığı icraatlerden dolayı tekrar engellemelerle karşılaşıyor.
Hı hı.
Ve o zamanlar dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'in yine hukuksuz eylemleri neticesinde vetoyu daha sonra yiyor.
Hı hı. Veto yiyor zannedersin orada, değil mi? Hı
Hukuksuz bir emriyle veya talimatıyla polis tarafından görevden alınıyor, zorla uzaklaştırılıyor.
hı. Evet, zorla. Evet. Hı hı.
Bunun akabinde bu işin siyasetle çözülmesinin gerekliliğini kanaat getirerek 1969 yılında Adalet Partisi'ne başvurarak siyasete giriyor.
Hı hı.
Fakat Adalet Partisi'nden milletvekili adaylığı veto yiyor.
Konya'dan kuruyor değil mi?
<clears throat> Bu sefer bağımsız aday olarak Konya'dan seçiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Tabii meclise Bağımsızlar Hareketi'yle arkadaşlarıyla beraber milletvekili olarak girdikten sonra Milli Nizam Partisi'ni kuruyorlar.
Hı.
Şimdi tabii ki milli görüşün hakkı üstün tutan bir görüş olduğunu söyledik. Biz 1969 yılında siyasete başladık, siyasi anlamda. İlk partimiz Milli Nizam Partisi'ydi. O bir yıl hayatta kaldı. Daha sonra Milli Selamet Partisi ile güzel ağır sanayi hamleleri yaptık. 80 ihtilalinde Milli Selamet Partisi kapatıldı. Ardından Refah Partisi açıldı. Refah Partisi de 1998 yılına kadar çok güzel vatandaşla buluştu, halkla. 97-98 yılları, özür dilerim, 96-97 yılları arasında bir yıllık bir iktidar süreci oldu ve burada da vatandaşın neler yapabildiğini, nasıl bir siyaset yapacağını çok güzel anlattı. Ancak yaptığı hamlelerden dolayı dış mihrakların çeşitli kışkırtmasıyla Refah Partisi de 98 yılında kapatıldı ve biz Fazilet Partisi'ni kurduk.
Hı
Fazilet Partisi de çok kısa bir süre içerisinde 2000 yılına kadar hayatına devam etti. Ama bu süreç içerisinde girdiği seçimlerden de halktan teveccüh alıyordu.
2000 yılında Saadet Partisi kuruldu. Erbakan hocamızın vefatına kadar Saadet Partisi de güzel hizmetler yaptı.
Hı hı.
2018 yılında, Kasım 2018 yılında da Yeniden Refah Partimizle biz Milli Görüş davasına devam etmeye başladık.
Hı hı.
Kısaca bizim Milli Görüş'ün ve Yeniden Refah Partisi'nin geçmişi, bugünü bu şekilde.
Değerli kıymetli başkanım, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben ismim Ömer Kocamanoğlu, 1983 Denizli doğumluyum. İlk orta, lise eğitimimi Denizli'de tamamladım. Daha sonra 2001 yılında Akdeniz Üniversitesi ön lisans makine bölümünü bitirdim.
Çok güzel.
Bunun akabinde 2005 yılında da İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Hayatımın pek çok bölümünde yine Milli Görüş'ün çeşitli kurum ve kademelerinde görev aldım. Milli Gençlik Vakfı, Anadolu Gençlik Derneği, Saadet Partisi ve bugün de Yeniden Refah Partisi'nde önce 2022 Kasım ayında yapılan olağan kongrede Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan MKYK üyesi olarak görevlendirdi.
Ne güzel. Maşallah.
Ve kongrede seçildik. Akabinde de 9 Aralık 2024 yılından tarihinden itibaren de il başkanı olarak görev yapıyorum.
Çok güzel başkanım. Peki Sayın Başkanım, Yeniden Refah Partisi'nin 2025 yılında çalışmaları, beklentileri nelerdir? Bunu da öğrenebilir miyiz efendim sizden?
Tabii ki. Yeniden Refah Partimiz 2018 yılının Kasım ayında kurulduğu için o günden itibaren teşkilatlanma çalışmalarına hızla başladı. Ve zaten ilk kurulduğu zamanlardan itibaren halk tarafından bir teveccüh vardı. Biz bunu özellikle 2021-2022 yıllarında büyük bir noktaya, iyi bir noktaya taşıdık. Pandemi sürecinde yaptığımız açıklamalar ve halkı bilgilendirme çalışmalarımız meyvesini verdi.
Hı hı.
2022, 2023, 2024 yıllarında çok ciddi oy yükselişleri, özür dilerim, üye yükselişleriyle bitirdik. 2025 yılında bizim en büyük hedefimiz 1 milyon barajını hızlıca aşıp 1,5 milyon üyeye doğru gitmek. Ve onun akabinde de Türkiye'nin en büyük partisi olma yolunda ilerlemek istiyoruz. Bu anlamda önce teşkilatlarımızı tekrar gözden geçiriyoruz. Eksik olan yerlerimizi tamamlıyoruz. Denizli'mizin 19 ilçesinde teşkilatlarımızı tamamlamak üzereyiz. Üye sayımıza, üye çalışmalarımıza başlayacağız ve özellikle vatandaşımızdan bu anlamda destek bekliyoruz. Yani bir vatandaşın yapabileceği, eğer kanunlar el veriyorsa, memuriyet gibi bir engel yoksa yapabileceği en iyi şey, ülkesi için en temel şey bir beğendiği bir siyasi partiye üye olarak destek olmak. Bunun özellikle Yeniden Refah Partimiz için çok büyük önemi var. Bu anlamda üye ailemizi genişletmek istiyoruz. Daha sonra Vatandaşlarımızla özellikle demokrasinin korunması anlamında, sandıkların korunması anlamında bir çalışma yapacağız. Mahalle başkanlıklarımız ve sandık müşahit başkanlıklarımızı, sandık müşahitlerimizi tamamlayarak yarın seçim varmış gibi seçime çok hızlı bir şekilde hazırlamak arzusundayız. 2025 yılı için hedeflerimiz bunlar. Önce üye çalışmalarımızı yapmak, teşkilatlarımızın tamamını bitirmek ve sandık müşahitlerimizi hazırlamak. Biliyorsunuz yani seçimlerde çok eğer sandık erdemli insanlar halk tarafından korunmazsa çok ciddi skandallarla karşılaşıyor ki son seçimlerde de bunları defaatle gördük.
Evet.
Bu sebeple 2025 yılında bu problemleri inşallah ortadan kaldıracağız.
Yılmadan çalışıyorsunuz.
Evet.
Başarılarınızdan dolayı tebrik ederim. Son bir sözünüz var mıydı Sayın Kıymetli Başkanım?
Tabii ki İsmail Bey, yani özellikle böyle güzel bir programa tertip ettiğiniz için ve davet ettiğiniz için en başta teşekkür ederiz. Dünyanın hemen hemen pek çok bölgesinde zulmün olduğunu ve insanların kölelik sisteminde sömürülmeye başlandığını maalesef görüyoruz.
Evet.
Bu bugünün tabii ki bugünün problemi değil, belki son 200-300 yılın problemi.
Hı hı.
Bu anlamda sadece Denizli'de değil, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada adil bir dünyanın kurulması için biz canla başla mücadele ediyoruz.
Evet.
Bu anlamda da bütün vatandaşlarımızı bizim çalışmalarımıza ortak olmaya, destek olmaya, adil bir dünyanın kurulması için de onların da emeğine, desteğine ihtiyaç duyduğumuzu belirtmek isterim.
Adil düzeni bekliyorsunuz. Hep beraber, hep birlikte.
İnşallah, evet, tabii ki, evet.
Çok teşekkür ederiz Sayın Kıymetli Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Bizi kırmadınız, stüdyomuza kadar geldiniz.
Ederim, estağfurullah.
Çok sağ olun, eksik olmayın Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Bir Ekmek Teknesi adlı programımızda sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek dileklerimizle hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın diyoruz efendim. Kalın sağlıcakla.